İyi pazarlar.
İyi pazarlar.
Bu güzel pazar gününde yine izleyicilerimizle buluşmanın gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Bir taraftan da hemen ben bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Evet.
Lütfen kanalımıza abone olun. Bizi takip edin, yorum yapın,
Beğenin.
beğenin. Bu pazar bize ne gibi bir konuyla hazırlık yaptın?
Şimdi şöyle, ev ekonomisine de biraz uygun bir konumuz var bu hafta. Bu hafta birkaç kitap üzerinden gideceğiz. Türkiye'de bu manada en fazla okunan kitaplardan bunlar. Ee, hangi konu? Tasarruf, yatırım, paranın psikolojisi, davranışsal finans. Biz birikimlerimizi, tasarruflarımızı nasıl yapmalıyız? Parayla ilgili aramızdaki sorunları nasıl çözebiliriz? Nasıl parayı çok fazla düşünmeden mutlu olmaya çalışırız? Bu belli kısıtlar altında bunları nasıl gerçekleştiririz? Onları konuşacağız. Bu konuda da aslında e, çok Türkiye'de bilinen bir kitap var. O şu, e, Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabı. Bu biri. E, bu da yine aynı yazarın Her Zamanki Gibi diye diğer bir kitabı. Bunların hepsi parayla ve psikolojiyle ilgili kitaplar. Bir de bunun yanında Netflix'te izleyenler bilecektir. Ramit Sethi diye bir adam var. Bu e, Nasıl Zengin Olunur bu kitabın adı. Ve bu adamın aynı zamanda da Netflix'te belgeselleri var. E, onları da izlemelerini tavsiye ederim. İnsanların parayla ilgili problemleri varsa onları nasıl çözebiliyorlar? Hangi araçları kullanmaları gerekiyor? Mesela o dizide bir tane çift var. Çift kendi aralarında para konusunu konuşmaktan imtina ediyorlar. Halbuki biliyorsun biz daha önce ilk bölümümüzde konuşmuştuk. Para konusu aslında utanılacak bir konu değil. Bunu konuşmazsak da içinden çıkmamız mümkün değil. Şimdi hem kitaptan gideceğim tabii ki notlardan, hem de bununla ilgili kendi bildiklerimi anlatacağım. Kendi deneyimlerimi anlatacağım. Bir çok önemli bir şey var. Ben bunu hep çok önemserim zaten ve kitapta tekrar bunu hatırlamam mümkün oldu. O da şu: yirmi seksen kuralı. Pareto. Pareto diye bir ekonomist var. İtalyan ekonomist. Diyor ki nereye bakarsanız bakın yirmi ile seksen kuralını göreceksiniz. O nereden çıkartmış bunu? Diyor ki İtalya'daki toprakların yüzde sekseni nüfusun yüzde yirmisine ait. Böyle böyle hem gelir dağılımında hem diğer şeylerde bunu görmek mümkün. Peki bizim konumuzla ne alakası var? Konumuzla alakası şu. Biz tasarrufla, yatırımla ilgili yüzde yirmilik çok önemli olan kısmı gerçekleştirdiğimizde aslında yapmamız gerekenlerin yüzde seksenini yapmış oluyoruz zaten. Kalan yüzde yirmilik kısım için o yüzde seksenlik şunları bunları öğrenelim vesaire kısmına gidiyoruz. Halbuki buna gerek yok. Aynı şey e, sağlıklı yaşam ve diyet için de geçerli. Eğer biz bu konuda üzerimize düşenlerin yüzde yirmisini yaparsak zaten işin yüzde seksenini çözmüş oluruz. Ne demek bu? Eğer gece altıdan sonra yemek yemezsek, Düzgün uykumuza dikkat edersek, alkolü sigarayı almazsak ve öğünlerimizde de işte çok çok doymadan kalkarsak, ekmeği şekeri kesersek bunlar işin yüzde sekseni. Ondan sonraki kalan yüzde yirmi için biz çok uğraşıyoruz. İşte yok takviye, yok vitamin, yok şu, yok şöyle beslenme. Bunlar işin süsü. Halbuki işin ana tarafı o yüzde yirmide yaptığımız yer. Bunu niye böyle anlattım? Bu finansal özgürlüğe giden yolda, kitapta da yazıyor. Benim de zaten kişisel tecrübem bu. Biz mesela bana bazen soruyorlar. Hocam işte biz finansal özgür olmak istiyoruz. Yatırımlarımızı nereye yapalım? Yani siz eğer tasarruf harcama konusunu çözemediyseniz yatırımlarınızı nereye yaparsanız yapın finansal özgürlüğe giden yolda bir süre sonra yaya kalabilirsiniz. Bu işin yüzde seksenlik kısmı harcamayla gelir arasına bir mesafe koyabilmek. Ne kadar harcamalarımız gelirlerimizle paralel bir şekilde artarsa o kadar dipsiz bir kuyuya doğru gideriz. Buna lifestyle inflation da diyorlar. Finansal dünyaya ilişkin en büyük sıkıntılardan, problemlerden bir tanesi en başta koyduğunuz hedefin yaşam şartlarınız ve vizyonunuz değiştikçe zaman içerisinde yer değişmesi. Yani siz işte ben bu kadar harcama yapacağım, benim işte dünyam bu dediğinizde sonra da kariyeriniz ilerledikçe, geliriniz arttıkça o hedefler de gelirinizle beraber ileri giderse bu sefer aradaki tasarruf hep aynı oluyor. Yani bunu çok duymuşsundur mesela sen de etrafından. Abi işte biz işe başladığımızda işte otuz bin lira para kazanıyorduk. Ben gene bu kadar biriktiriyordum. Şimdi yüz bin lira, yüz elli bin lira kazanıyoruz. Ona göre harcamalarım değişti, gene bu kadar. Bu bir mecburiyet değil. Dolayısıyla bir kere hem kariyerinin başındakiler hem de tasarruf yapma meselesine dikkat eden insanların buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Lifestyle inflation, yani hayat tarzı enflasyonu bizi finansal özgürlüğe giderken en fazla zorlayan unsurlardan bir tanesi. Şimdi diğer bir konu da hayatımızı kontrol altına almak. O konuya geçeceğim ama o konuya geçmeden önce bölümümüzün sponsoru Fiba Banka'ya da teşekkür etmek istiyorum. Hem de Fiba Banka'nın çok güzel bir ürünü olan Kiraz Hesap'tan da biraz bahsedelim. Özellikle bu dönemde çok ciddi bir hoş geldin faizi var uygulama üzerinden hesap açtıklarında. Tabii ki bunun ne kadar süre için? kırk beş gün için geçerli. E, kiraz hesabın belli bazı e, limitleri var. Vadesiz mevduatı tutman gereken belli bir tutar var ve kendi içinde limitleri var. Onları da izleyicilerimiz Fiba Banka'nın internet şubesi üzerinden bakarak hangi periyodun kendileri için uygun olduğunu görmeleri mümkün olacaktır. Ama şu andaki piyasa şartlarında oldukça cazip ve uygun bir faiz olduğunu ve bunun gecelik işlediğini, öyle bir vade vesaire gibi bir problemin olmadığını da hatırlatalım. Evet, şimdi hayatı kontrol altına almak dedik. Bir, şöyle bir durum var. Bizim belli kalıplardan da uzak olmamız lazım. Mesela ben duyuyorum. E, efendim işte e, sizin finansal özgürlüğe gitmeniz için ya da harcamalarınızı düzenlemeniz için kahve içmemeniz lazım.
Ya da işte e, efendim e, ev almanız lazım illaki falan gibi. Bunları kim nereden çıkartıyor? Yani kime göre, neye göre? Şimdi ben kendim eğer hayatta en keyif aldığım şeylerden bir tanesi dışarıda kahve içmekse, ben onu kontrolüm altında tutabiliyorsam ve gelirimle de orantılı bir şekilde bunu yapmak mümkün oluyorsa, bu kahve zevkimden mahrum kalmamı gerektirecek bir finansal özgürlük yolculuğu diye bir şey yok aslında. O yanlış. Sizin önemli olan onu kontrollü bir şekilde ve önceliklerinizi dikkate alarak yapabilmeniz. Şimdi eğer çok düşük bir maaş alıyorsanız ve gerçekten de bir adet kahve, dışarıdaki kahve sizin o maaşınız içerisinde büyük bir pay alıyorsa vesaire ayrı bir mesele. Ama onun dışında başka şeylere harcıyorsunuz. Bir planlama yapmıyorsunuz. Ama dönüp kahveye böyle bir şey yok. Aynı şey ev almak için de geçerli. Hangi ülkede yaşıyorsunuz? Kirada oturmak belki de sizin psikolojinizi ev almaktan daha da rahatlatacak bir unsur. Siz belki kendinizi ara sıra ev değiştirerek mutlu hissediyorsunuz. Ev almak tabii ki çok güzel bir şey. Ee, birçok kişi Türkiye'de ev almayı kirada oturmanın önüne koyar. Ama maliyetsiz değil. Sonuçta aslında siz belli bir şeylerden de o anlamda feragat ediyorsunuz. Onun için bu tarz kalıplardan ziyade kişinin kendi finansal özgürlük yolunu kendi önceliklerine göre belirlemesi gerekiyor. Onun için bunlardan da uzak durmak lazım. Onun dışında şöyle bir durum var. Maalesef e, gene kitaptan alıntı yaparak söyleyeceğim. E, biz önümüzdeki döneme ilişkin bir kesinlik arayışı içerisindeyiz ve kötü olan haberler iyi olan haberlere göre daha fazla dikkatimizi çekiyor. Ve etrafımızdaki insanlardan da finansal e, danışmanlar olsun, bizim gibi YouTube'da içerik üreten finansal e, dünya insanları olsun, bunların da hep sizlere kesin bilgiler vermesini istiyorsunuz. Bu yanlış. Bu yanlışı e, kitapta okuyunca tekrardan sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir dünya yok. Biliyorum insan beyni senaryolarla düşünmek istemiyor. İnsan beyni ne istiyor? Bana bunu söyle. Yarın ne olacak? Öbür gün ne olacak? İşte e, iyi değil kötüye doğru gidişatın daha fazla ilgi çektiği bir dünya var. Bir taraftan da insan zengin olma hedefi varsa bir soruda yanına neden zengin olacağına ilişkin bir cevap yazmasını isterim. Çünkü zengin olduktan sonra ne yapacağını bilemeyen birçok zengin olmuş insan tanıdım ben. Yani zengin olmak istiyor, oluyor. Ben ne yapacağım şimdi bu zenginlikle diyor. Çünkü bilmiyor ne yapacağını. Onun için e, Keanu Reeves'in bir sözü var. Diyor ki keşke herkes zengin olsa ve hedeflerine ulaşsa da asıl amacın bu olmadığını görse. Tabii ki bu yolda bizim hedeflerimize gitmemiz için bir engel değil ama e, zengin oldukça da hala daha normal, daha önceden getirdiğin davranışlarla beraber hayatını zevkli bir şekilde götürme ihtimalini de olduğunu düşünmek lazım, bilmek lazım. İlla parayla <laughs> beraber keyif aldığın şeylerin de değişmesine gerek yok. Hatta değişmemeli belki de. Bu da ilk başta söylediğim işte o e, hedeflerin ileriye doğru kayma meselesini beraberinde getiriyor. İnsanlar parayla ilgili konularda vesaire mucizelere inanmaya daha fazla teşneler. E, mesela belli şeylerin ortalama içerisinde uzun vadeli yıllar içerisinde çok büyük getiri sağlayacağını bir türlü idrak edemiyorlar. Ve bunu hep söyledik işte bileşik getirinin gücü vesaire diye. Ama daha böyle uçlarda yer alacak, muazzam bir şekilde hemen parayı vuracak, üçe katlayacak, beşe katlayacak yöntemlere yönelme eğilimi var. Bu yanlış. Mesela Amerika'daki toplam aktif yönetilen yatırım fonlarının yüzde seksen beşi endeksin altında kalmış. Buna rağmen hala insanlar yatırım fonlarına yatırım yapıyorlar. Neden? Çünkü endekse yatırım yapıp da ortalama bir getiri elde etme fikrindense o yüzde seksen beşlik endeksin altında getiri elde etme riskini alarak o yüzde on beşin içinde olacağını düşünüyor. Ona inanıyor. Onun için o umut onda oraya yatırım yapma ihtiyacını ya da en azından düşüncesini doğuruyor. Bu piyango almak gibi bir şey. Siz piyango aldığınızda aslında o piyangonun size çıkma ihtimalini değil, o piyango sizin cebinizdeyken o piyango çıktığındaki dünyanın hayalini kurmayı satın alıyorsunuz. Her ne kadar irrasyonel olsa da aslında bu bir taraftan da insan psikolojisiyle aslında açıklanabilir bir şey. Şimdi rasyonel derken şunu da söyleyelim. Rasyonel olan, akla en yatkın olan, en doğru olan, mesela iktisadın da bir rasyonel insan tabiri var değil mi? Bu düşünce maalesef insan üzerinde baskı oluşturuyor ve yanlış. Çünkü eğer biz genel bir doğru var ve herkes bu doğru içerisinde hareket edecek dersek o insanlar kendi özel şartlarını dikkate almamış ve herkese aynı kalıba koymuş oluyoruz. Halbuki rasyonel değil, makul olanın peşinden gitmek lazım. Makul olan nedir? Makul olan sana göre olandır ve uzun vadeli sürdürülebilir olandır. Sen eğer işte gene yemek konusundan örnek verelim. Senin dünya tarzınla hiç alakası olmayan bir diyet programını sağlamaya çalışırsan o zaman ne oluyor? Bir yerde patlıyorsun. Patladıktan sonra bu sefer intikamla beraber geliyor. Bunun psikolojide bir adı varmış. Ben geçen bir diyet bozduktan sonra çılgın gibi bütün gün yemek yedikten sonra dedim ya bunun bir açıklaması olması lazım. What the hell effect.
Ne oluyoruz lan etkisi bir taraftan da. O da şu, bir süre boyunca kendini çok kastığında bir yerden sonra bir kere bozduğunda o ya ben zaten bunu bozdum, battı balık yan gider, istediğimi yiyeyim konusu. Aynı şey harcama için de geçerli. Tasarruf et et et, bir tane bozduğun zaman bu sefer alışveriş merkezine girip her şeyi alma gibi bir durum söz konusu olabilir. Onun için uzun vadede sürdürülebilir bir yöntemi benimsemesi gerekiyor insanların. Mesela az önce söylediğim bileşik getiri ile ilgili bir örnek de vereyim. Buffett, Warren Buffett şu anda seksen dört buçuk milyar dolar bir serveti var. Bunun seksen bir buçuk milyar dolarını altmış beş yaşından sonra yapmış. Aynı şey bu arada aklıma geldi. Halil İnalcık için de geçerli. Halil İnalcık çalışmalarının büyük kısmını çok geçkin yaşlarında gerçekleştirmiştir aslında. O da aslında bilginin belki de bileşik getirisi diye söylemek mümkün. Psikoloji ve varlıkla ilgili en önemli olaylardan bir tanesi de kıyaslama hastalığımız. Kendimizi hep etrafımızdakilerle kıyaslama gibi bir tuzağın içine düşüyoruz. Onun için mesela insanların mutlulukları toplumların zenginlikleri arttıkça artması gerekirken artmıyor. Mesela seksenleri doksanları düşün. seksenlerin doksanların Türkiye'si bugünün Türkiye'sine göre çok daha aslında fakir bir Türkiye. Fakat geriye dönüp baktığında o dönemki insanların mutluluklarıyla bu dönem daha de zengin, daha fazla imkanlara sahip insanların mutlulukları arasında çok büyük fark yok ölçtüğünde. Çünkü insan kendi zenginliğini kendi peer'ının, komşusunun zenginliğine göre ölçüyor. Benle beraber onlar da zenginleştiği için aslında hala aynı yerde olduğumuz için maalesef o kıyaslama hastalığından dolayı kendi o varlığımız arttıkça mutluluğumuzun artmama tuzağına kendimizi sokuyoruz. Bunun maalesef şu anki Türkiye'de, dünyada en büyük negatif besleyicilerinden bir tanesi de sosyal medya. Biliyorsun yani insanlar ne kadar zenginleşse de o sosyal medyada daha iyi hayatlar, daha parlak hayatlar sürekli, özellikle Instagram buna en fazla e, odun atan uygulamalardan bir tanesi. Daha iyi hayatlar olduğu için onları gördükçe varlığın artsa da o mutluluğun artmıyor. Onun için hani bu çok defa söylenir ama ben de bir kere daha altını çizmek istiyorum. Dediğim gibi kitapta da olan unsurlardan bir tanesiydi. Gelecek belirsizliklerle dolu ve sürprizlerle dolu. Geçmişin sürprizlerine bakarak geleceğin sürprizlerini öngörmek mümkün değil. Çünkü adı üzerinde sürpriz. Geleceğe ilişkin abi ben bundan böyle ders çıkardım demek de çok mümkün değil. Çünkü tamamen bir belirsizlik ortamı. Bizim geçmişe dönük alacağımız ders o sürprizlerin her zaman olacağı. Her zaman dünyada hem kendi hayatımızda her şey böyle düz bir çizgi üzerinde gitmeyecek, hem de dünyada böyle gitmeyecek. Savaşlar, pandemiler, çöküşler, krizler, dünya on yılda bir bir kriz yaratıyor. Onun için birikim yapmak ve geleceğe ilişkin tasarrufta bulunmak aslında bir hedef uğruna yapılacak bir şey değil. Hiçbir hedefiniz olmadan da birikim yapmayı mutlaka sağlamaya çalışın.
Çünkü gelecekte bir şekilde o size lazım olacak. Şöyle bir durum var. Mutlaka tasarruf ederken ve birikim yaparken bir miktar kötümser olmakta fayda var. Yani kısa vadede kötümserlikten kastım ihtiyatlılıktan bahsediyorum. Yani yatırım, aslında yazar da onu söylüyor, ben de ona katılıyorum. Yatırım uzun vadede dünyanın daha iyi bir yere gideceğini varsayıp iyimser olmayı ama kısa vadede kendi hareketlerimizi dizginlemek için de kötümser olmayı gerektiren ve bunun ikisinin bir arada var olmasını gerektiren bir disiplin. Ona da o şekilde bakmak gerekiyor. Bir de son bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu evrime de atıfta bulunup anlatıyor bunu. Bence de çok doğru. Evrim sonucunda hayvanlar geliştikçe, daha ön plana çıkanlar büyüdükçe bir hedef tahtası haline geliyorlar. Kendilerini korumakta zorlanıyorlar. Yani fiziksel büyümeden bahsediyorum. Ve doğada yok oluyorlar. Dolayısıyla aynı şey şirketler için ve insanlar için de geçerli. İyi şeyler sizi bir süre sonra çok büyük ve yönetilemez duruma getirebilir. Sizin küçükken stratejilerinizle büyükken stratejileriniz arasında fark olması gerekir. Ama büyüyen insanlar ve şirketler büyüdüklerinde hala küçükkenki stratejilerini uygulamaya devam ettikleri için oradan bir şekilde geri dönmek zorunda kalabilirler. Bir, buna dikkat etmek lazım. İkincisi de insanın o büyüdükçe o büyüklüğün vermiş olduğu çılgınlık, kibir, bazen de rehavet, bunlara kapılmadan o hikayeyi devam ettirmesi gerekiyor ki bu iş sürdürülebilir olsun. Bu da bizim bir kamu spotumuz olsun <laughs> videomuzun sonunda. Tabii herkese kitapları okuyarak daha derin bilgiler edinmelerini tavsiye ederim. Ben biraz kendi e, hikayelerimi de buna kattım. Mesela bu piyango konusu benim çocukluk hikayemdir aslında. Biz ayda bir, hele ki yılbaşlarından önce babam e, mutlaka piyango alır. Hatta bir akşamı o piyango çıktığında ne yapacağımıza ilişkin hayaller kurarak geçirirdik. Halbuki bu çok yanlış bir şey. Çünkü bunu kimse çocuğuna yapmasın. Çünkü bir gün o mucizenin mümkün olduğuna ilişkin bir kod işliyor insanın beynine. O da ne yapıyor? Uzun vadeli planlamadansa her zaman bir mucize bekler hale getiriyor. Mesela geçen e, sosyal medyada gördüm herhalde. İyi şeyler zaman alır, mucizeler bir anda gerçekleşir. Bu düşünce maalesef çok romantik ama sizin hayat düşünceniz açısından sizi farklı yanlış yere götürecek bir düşünce sistematiği. Dünyada mucizeler yokmuş gibi hareket edip zamanın gücünün mucizesine inanarak devam etmek gerekiyor. Kariyerde de böyle, öğrenmede de böyle, tasarrufta da böyle, yatırımda da böyle diyerek bu şekilde bağlamış olayım.
Gerçekten çok güzel bir pazar sohbeti oldu. Burada ders alınacak, kendini analiz edecek çok fazla bilgi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yavaş yavaş böyle buradan kişisel gelişime doğru kayacağız işte ufak ufak. <laughs>
Bu bölümümüzü destekleyen Fiba Banka'ya ben de çok teşekkür ediyorum. Tekrardan iyi pazarlar.
Görüşmek üzere.